Milletvekillerimiz de bu yönlü açıklamalar yaptılar biliyorsunuz. Bunların tamamı kişisel tahminden öte bir şey değil. Doğrusu bu açıklamaları da doğru bulmuyorum. Milletvekilimizin yaptığı açıklamayı da doğru bulmuyorum. Kendi kişisel tahminini kendine saklasa daha iyi olur. Varsa görüşme, hükümet açık açık bunu deklare eder. Tahminlerimizi paylaşarak zaten AKP'nin işte kafa karıştırmaya dönük politikalarına da su taşımanın hiçbir anlamı yok. İmralı'da bir görüşme yok. Varsa eğer bu konuda hükümet açıklama yapacak. Hükümetin sözcüsü var, bakanı var, başbakanı var. Çıkacak, açıklama yapacak. Biz görüşme yapıyoruz, müzakere yürütüyoruz diyecek. Bunun dışında bu açıklamayı yapmak varsa da böyle bir şey BDP'ye düşmez. Yapılan açıklamaları ben doğru bulmuyorum. Genel başkan olarak bütün arkadaşlarımı da bu konuda uyarıyorum. Bizim işimiz kafa karıştırmak değildir. Bizim işimiz gerçekten de kalıcı, kandırmaya, aldatmaya dayanmayan bir müzakerenin önünü açmaktır. Hepimiz bunun için uğraşıyoruz. Şu anda ne İmralı'da ne Oslo'da görüşme olduğuna dair en küçük bilgi kırıntısı dahi bizde yoktur. Bunun da bilinmesi lazım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.